Telefonlar
Telefon geliyor tabii. İnsanlar telaş içerisinde bizleri arıyorlar. Mesela şu anda kamuda açığa almalar söz konusu, bu Fethullahçı terör örgütü kapsamında kamuda açığa almalar söz konusu. Ama tabii burada maalesef kantarın topuzunun biraz kaçırıldığını, çok sağlam delillere dayanmadan birçok kamu çalışanının da rahatsız edildiğini, efendim ihbarlar vesaire yollarla rahatsız edildiğini, herkesin adeta bir cadı avına çıktığını görüyoruz. Yani herhalde şöyle bir anlayış mı yerleşiyor bilmiyorum. Ne kadar çok eleman atarsa bir kurum o kadar başarılı sayılır. Böyle bir şey yok. Ne kadar çok eleman atarsa bu kadar gayri ciddi bir çalışma yapıldığı ortaya çıkar. Sayın Başbakan'ın açıklamaları meydandadır. Bir cadı avına dönmeyecek diye bir açıklama yapmıştır Sayın Başbakan. Doğru bir açıklama yapmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı hakkında açılan hakaret davalarını geri çektiğini, dört bin hakaret davasını geri çektiğini ilan etmiştir. Bunlar ciddi bir bizim önümüzde emsal davranışlardır. Dolayısıyla bu emsal davranışların tüm kamu bürokrasisine de hakim olması, tüm bakanlıklara hakim olması ve adalet terazisi şaşırılmadan, kantarın topuzu kaçırılmadan gerçekten bu suça bulaşmış, bu darbe yönetimini destekleyen insanlar değerlendirilmeli. Ne yapılmalı biliyor musunuz? Şu yapılmalı. Soruşturmalar yapılmalı, savunma hakkı verilmeli. Öyle kurul çalışmasıyla falan biz yaşı kuruyu ayırt edemeyiz. Kurul çalışmasıyla bu işler olmaz. Soruşturma yapılmalı. O soruşturmalarda neden Bank Asya'da hesap açtığı sorulmalı insanlara. Yani bu örgütle ilişkisi var anlamına gelmez. Her insan gidip bir bankada hesap açabilir. Çeşitli sebeplerle açanları ben yanıma geliyorlar, konuşuyorum. Yani kimisi diyor ki faizsiz bankacılık arıyordum. Evime en yakın banka bu olduğu için gittim açtım diyor mesela. Bunlar var. Başka şeylerle, delillerle bunlar birleşirse anlamlı olabilir. Hı hı. Dolayısıyla bütün kamu çalışanlarını sadece bir delil üzerinden, kendilerince delil üzerinden hareket ederek açığa almak, bu insanları mağdur etmek, adeta zulüm derecesinde bir noktaya ulaştı şu anda.
yanlış.
Sayın Başbakan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ben bunlara mutlaka müdahale edeceğini, yaşın yanında, kurunun yanında, yaşın yanmasına da müsaade etmeyeceklerine eminim. Onu da buradan ifade edeyim ben. Dolayısıyla burada bu kraldan fazla kralcı geçinen bürokrasideki bazı insanların da artık böyle bir kendine bu noktada çeki düzen vermesi icap eder.
Çok teşekkür ederim.
Bak şimdi bak. Şimdi biz de nasıl dava açmışız. Diyor, kazanıyor insanlar.
Evet.
Bir de sözlüğe giriyor. İdare sadece sözlü puanına bakarım.
Hmm.
Bize dedi ki böyle bir saçmalık olur mu? Hemen daha yazılının ortalamasının alınması gerekir dedi. Ama bu arada bu atamalar yapılmıştı. Bu atamalar yapılmıştı.